Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün on dört Temmuz Pazartesi, Ay günündeyiz. Saat iki kırk dörtten itibaren Ay Kova burcundan ayrılıp Balık burcuna geçecek ve bu geçişin hemen ardından İkizler burcundaki Uranüs'te de kare açı yapacak. Tabii ki Uranüs etkisi bir anda duygularımızı hareketlendirirken biraz e, gergin, huzursuz yapabilir. Özellikle sabaha karşı olan saatlerde uyku sorunları hissetmemiz, e, biraz daha hani kendimizi e, gergin, stresli hissetmemiz mümkün. İkizler, yay, e, özellikle balık, başak gibi değişken burçlar bu etkiyi daha fazla alabilirler. Öğleden sonraki saatlerde ise Ay bu sefer Yengeç burcundaki Jüpiter'le güzel bir su üçgeni oluşturacak. Bu duygusal anlamda bizi rahatlatabilir. İlişkilerde sevgi, şefkat, empati, anlayış gibi konular öne çıkarken bir yandan güçlü ilham akışı, artan yaratıcılık, maneviyata yönelme, sanatsal anlamda da çok verimli etkiler verebilir. E, tabii ki su burçlarımız, özellikle yengeç, akrep ve balık burçları öğleden sonraki saatlerde bu güzel etkiyi hissedebilirler. E, çevremizdeki kişilere empati yapabileceğimiz için yardımlaşma temaları da öne çıkabilir. Gece saatleri özellikle biraz Ay-Venüs karesi var. Bu saatlerde e, ufak tefek keyifsizlikler hissedilebilir.